Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar 5 Aralık ve 11 Aralık haftasında Gökyüzü Sarayı'nda bizleri neler bekliyor? Pablo ile birlikte sizlere bunları <laughs> anlatmak istiyoruz. Şimdi öncelikle iletişimsel Merkür gezegeni 7 Aralık itibariyle artık Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor ve siz Aslan burçlarının 6. evine yerleşiyor. 11 Şubat 2023 tarihine kadar da uzunca bir süreç özellikle 6. evinizde olacak ve 29 Aralık ve 18 Ocak 2023 tarihleri arasında da Merkür Retro geri hareketli olacak. Yani size diyor ki özellikle diyor 29 Aralık gelmeden önce iş hayatında, kariyer hayatınızda ve gündelik yaşamınızla alakalı konularda yarım bırakmış olduğumuz her türlü işimizi tamamlamamız gerekiyor diyor. Yine mesela sağlıksal sorunlarınız, problemleriniz varsa lütfen bunları düzene sokmak adına diyor 29 Aralık'a bırakmamamız gerekiyor diyor. Mesela yapılması gereken herhangi bir sağlık sorununuz ya da randevunuz varsa özellikle bu süreçler içerisinde bunları toparlayın diyor. Pablo bir sakin ol, anlatalım Aslan burçlarını. Özellikle İkizler Burcu'na bir dolunay var 8 Aralık itibariyle. Bu dolunay enerjisi siz Aslan burçlarını biraz hareketlendiriyor. Çünkü 11. evinizde, topluluk evinizde. Yani bu dönem düğünler, davetler, sosyalleştiğiniz alanlar, iş arkadaşları, özellikle toplum önündeki işinizle alakalı konular, yine teknolojiyle bağlantılı durumları ön plana çıkartıyor. Bu dönem belki bir teknolojik alet alma isteği ön plana çıkabilir. Bunun yanı sıra iş hayatınızda güzel destekler bulabilirsiniz. Toplumda görüşmüş olduğunuz arkadaşlarınız konusunda biraz böyle tatsız durumlar gündeme gelebilir. Çünkü burada Mars da var. Mars çünkü mesela toplumda konuştuğumuz cümleler konusunda biraz böyle bizlere tatsızlık verebilir. O yüzden hani medya, sosyal medya alanlarında ya da toplumda konuştuğumuz cümleler konusunda biraz böyle yanlış anlaşılmalara açık bir süreçler diyebilirim. Bu yüzden bu önümüzdeki 10 gün, 15 gün biraz böyle konuşmalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor açıkçası. Daha doğrusu işte siyasi ya da politik ya da benzeri konular konusunda biraz daha dikkat edilmesi gereken bir süreç diyebilirim. 10 Aralık itibariyle 2 Ocak'a kadar Venüs gezegeni de Merkür'e eşlik ediyor ve özellikle sizin 6. evinize yerleşiyor. Şimdi Venüs demek güzellik demek, aşk demek, zarafet demek. Yani burada size diyor ki biraz böyle diyor hayatınızla ilgili, kendi fiziğiniz ve bedeninizle ilgili belki ufak tefek değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Belki stilinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Belki sağlıksal anlamda kendinize bir şeyler yaptırmak isteyebilirsiniz. Güzellikle ilgili randevularınız varsa ya da herhangi bir işiniz varsa burada sizleri destekleyeceğini söyleyebilirim Venüs gezegeni. Venüs gezegeni ayrıca İş hayatında hem Merkür'ün burada olması pratik zekanızı ön plana çıkartacak ve yarım kalan işlerinizi tamamlamış olacaksınız. Hem de bir yandan güzel projeleri de sizlerin hayatına katabilir ve sizlere güzel enerjiler getirebilir sevgili aslan burçları. Sağlıklı, huzurlu, mutlu dolu bir hafta diliyorum hepinize.